İyi kesti lan. Gol. İyi İyi kesti. Kafanı bırak ya. Ben. Abi ya, abi ya. Sen insan değilsin, Allah değilsin ya. Orta nasıl orta, kafa nasıl kafa ya?
Kafaya bak. Galatasaray budur işte ya.
Oluyor Rabbi tövbe.
Aman yarabbim.
Aman yarabbim. Baba Icardi, baba ekranda baba.
Erken bir gol.
Oy! Osimhen! Ay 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 Allah'ım.
Dakikada üç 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 üç.
Ben, ben nasıl bir güzel takımı tutuyorum ya.
üç.
Ya helal olsun ya.
Ya Kardeşim vallahi bu adam insan değil oğlum.
Helal olsun.
Bu adam uzaylı falan bir şey lan.
Güzel orta. Kafa gol!
Abi daha ikinci dakika ya.
Victor Osimhen.
Samsun.
Osimhen.
Yine
<laughs> Yine Osimhen ha.
Yine Osimhen. Samsun ya, iki dakika iki dakika.
Ya bırak şimdi Samsun Mamsun ya. <laughs> Victor Osimhen ne gol attı.
Onun olmadı Osimhen'e bak. Ben böylece duruyorum. Ben gol sevinmiyorum.
Ya oğlum bu vallahi billahi haksız rekabet ya. Abi bir umudumuz var, onu da direkt ben quick yani direkt iptal ediyor. Allah.
Olayım çalıyor.
Biz şunları En-Nesyri'den bekliyor. Adam deli gibi çıkıyor vuruyor. on metre yükseliyor.
İçeriye ortayı yaptı. Osimhen.
Ya sen ne yapıyorsun lan? Ya bir maç başlasaydı ya. Ya sokarım ama oha. Bu ne Allah Muhammed aşkına ya? Ya bir maç başlasaydı bismillah.
Icardi.
E Allah aşkına şimdi bu haksızlık değil mi?
Ortayı yaptı.
Lan bu ne lan? Bu ne lan? Oha ya! Oha yine çıktı bu kara bela, dakika bir gol bir ya! Oha be kardeşim ya! Oha! Bu nasıl kafa vuruşu? Bu ne lan böyle? Dakika bir lan daha dur, dakika daha yeni oturdun lan koltuğa. Bu ne abi ya? Vay arkadaş ya! Vay arkadaş ya!
Ortayı yaptı.
Oo. Allah belanızı vermesin yani. Maçlar yeni başladı be. Gerizekalılar. Adam da atıyor ya. Valla kafayı yiyeceğim ha. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Bir da ayakla o hızı vuramıyor. Görmedin mi En-Nesyri geçen maçta? Adam duramıyor ayakta ya.
Sakin indirelim onu yavaş. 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 Yavaş.
Icardi bitti, şimdi Osimhen başladı. Raket gibi kafa atmaya.
Abi daha Samsun'a da dakika üçten gol atacaksan.
Ama gol.
Aa, Icardi'nin şeyini yaptı.
Icardi değil ama kafa çok güzel.
Ya bu Galatasaray yine geliyor ya. Zannedersin daha geçen Tottenham'da oynamamış gibi. Hay maşallah ya. Yine mi Osimhen attı ya? Lan daha dur, daha maç başlasın ya. Osimhen. Osimhen dur ya. Nasıl bir forvet ben anlamadım ya. Vallahi beş belası ya. Atıyor abi.
Ortayı yaptı.
Ama bir dur.
Bu ne ya?
Bir dur, bir dur. Bir dur, daha dakika üç olmadı, bir dur ya.
Yine kafa.
Bir dur ya.
Kardeşim bu nedir ya?
Bu ne? Bu ligin bug'ı mı bu? Bir de bonservisiyle gelecek bu adam. Biz...
Abi bu nasıl bir sıçrama sanatıdır ya? Icardi'ye bak. Prada montunu giymiş.
Kırılma amına koyayım. Bir kırılma ya. Kırılma.
Lan bu ne penaltı amına koyayım. Bok gibi de penaltı.
Hadi oğlum. Kurtar Allah bismillah. Muslera. Muslera sağ tarafı dedim anasını.
Ah ah ah.
Allah bir bir oldu ama yani penaltı biraz tartışılacak. Tamam itme var yok değil ama hani böyle tam da böyle geçiş ya itme de omuz omuza geliyor.
İtme değil. Omuz var, arkadan mı yandan mı o belli.
Yani o tam böyle net.
Ya inşallah kaçırmazsın. Kaçırma. Kaçırmadı be. Gol.
Hakkımızı yediler. <laughs> Bu arada penaltı değildi ya bence. Ama hakemler zaten yine buna da penaltı diyecekti. Net penaltı falan.
Sen hakem olmadığın için mi penaltı değil diyorsun?
Ya alakası yok ya. Yan yana mücadele.
Aferin oğlum, aferin. Hadi Samsun, kötü oynamıyorsun, güzel oynuyorsun. Galatasaray yorulmuş belli ki. Böyle devam et. Sen işin geliyor yani. Senin işin geliyor.
Ya korkuyorum ben bunu arkadaşlar, maç önü canlı yayında da söyledim. Geçen sene de böyle oldu. Bayern Münih maçından çıktık geldik. Lig sonuncusu Hatay'a puan verdik.
Sevinmiyorum abicim. Sevinmiyorum. Evet bir bir oldu. Galatasaray'ın puan kaybetmesi çok istiyorum. Ama vallahi da billahi da tillahi da omuz omuza ikili mücadelede adam düşüyor yere. Haksızlık. İstediğiniz kadar bana tepki gösterin. Futboldan anlıyorsanız, siz gerçekten futbolun çirkinleşmesini istemiyorsanız. Geldi! Geldi! Samsunspor attı golü! Haydi Samsun, ikinci gol gelsin.
Hadi oğlum. Geldi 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 geldi. Geldi. Gol be! İşte bu.
Skora beraberliğe getirdi Kamerun oyuncu.
Helal lan. Tertemiz ya.
Ama iyi vuramamış.
Kötü vurdu da tersi yatırdığı için gol oldu şu an. Oh be.
Hadi lan kaçırma.
Göm abi. Gol.
Helal lan. Helal Helal olsun.
İşte bu. İşte bu Samsun. Taklacı güvercin.
Helal
Taklacı güvercin Ençam. Hadi be Samsun. İki gelir mi be? Yıkarım buraya. İki gelir mi ya?
Samsun penaltı kullanıyor, attı. Aferin lan sana Samsun. Aa takla attı. <laughs> Helal lan Samsun. bir bir oldu. Penaltı pozisyonunu görmedim. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. El mi oldu, faul mü oldu? Gösterirler herhalde şimdi.
Olivia!
Bir bir.
Oo, takla şov. Ta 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 ta. Piyon tek misin sen? Bir bir.
Güzel attı. İlk başta bir duraksadı diye böyle diyor.
Evet.
Ben dedim yine kötü atacak da güzel attı.
Gol.
Bravo Yunus be! Bravo Yunus be! Bırak kaleciyi kaleciyi bırak.
Yunus çok iyi girdi be. Okan şikesi.
Okan sağ
Gel sağ ol da var ol burada.
Yunus sert vurdu ha.
Yunus. Osimhen!
Osimhen!
Osimhen! Kaleci çarpıldı.
Ne oldu lan? He?
Kaleci sektirdi ve Osimhen tamamladı.
Yerler adamı yerler yerler.
İşte bu, işte bu.
Be ulan atladım mı?
Ah be! Osimhen! Bizim penaltıya ihtiyaç yok. Osimhen! Ne oldu? Konuşuyorsun öyle.
Skorum geldi.
Ne oldu? Yüzün nereye? <laughs> Skorum mu geldi?
Skorum tersten geldi.
Osimhen! Ne oldu? Ha? Konuşuyorsun öyle. Penaltı, şunu alsalar, bunu alsalar.
Abi güzel güzel güzel, aferin Yunus. Aa, gol! Osimhen! Osimhen Galatasaray Galatasaraylı olmayanları maksimum iki dakika sevindirir, sonra da sevincini kucağında bırakır. Baba gene sapladı.
Ya abi Galatasaray'a vallahi birebir markaj yap. Geçiyorsa da geçsin, orta yaptırmayın şunlara ya.
Ya yeter ama ya! Ya yeter! Sokarım ha! Bu ne ya? Wait the take Osimhen! Al! Ya yeter be! E Allah bırakmaz! Allah bırakmaz! Bırakmaz! İlahi adalet! Al! Ya ne yapıyorsun baba sen? Ne yapıyorsun kaleci sen ya? Sen ne yapıyorsun ya? Bu adamı tutun diyorum şu Osimhen'i ya. Ulan beş dakika sevinemedik ya.
Samsun. Bu kaleciye bak. Gerizekalı.
Kaleci senin var ya.
Gerizekalı ya. Utanmadan kendi kalene at ya.
Petrçi.
Yok kendi kalene at utanmadan. Ya bu kadar belli etmeyin bari ya. Bu kadar belli etmeyin ya.
Abi çok tehlikeli.
Abi Yunus'a ne oldu ya?
çok tehlikeli. Abi çok tehlikeli ya.
Oo, ama Kaleci çok, onu nasıl sektiriyorsun ki geriye ama bu gerçek, ben ilk gol hakkıydı, güzeldi ama bu çok saçmaydı ya.
Abi ne yapıyorsun Okan Kocuk ya?
O- Ya ama bu nasıl Okan Kocuk, bunu nasıl sektiriyorsun mesela, onu ben bile tutarım tekte ya.
Oo.
Ya kaleci ya. Ya kaleci ya. Ya ikiye attı Galatasaray ya. Ya Okan ya. Ya ama harbiden bu kale nasıl elinden abi bunu nasıl kaçırırsın ya?
Ya yapma Okan ya. Ya Okan yapma ya. Bu da yapılmaz ki.
Burada da yapma onu, elinden de kaçırma ya. Çok müsait pozisyon bir de ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Hadi lan baba.
Kaçırma.
Kaçırdı.
Ya! İnşallah offside yok değil mi? İnşallah offside el el el.
yok da Yok.
İnşallah hiçbir şey yok. Bu çocuğun her attığı gol geri dönüyor ya bir şeyden dolayı ya. Hakim yok. Oynamak istese de onu da satar şurada herkesle. El yoksa, offside yoksa inşallah beş dakika bize çile olmasın ya.
Ziyech.
Oho!
Kaleci.
Ay!
Cim Suayım benim be.
Batman! Ne böyle bir şey yaptı o? <laughs> Ne oldu lan Fenerli?
Ya sokacağım sana şimdi ya.
Ne oldu ya Fenerli?
Ya Ziyech'in ayağından topu nasıl alamıyorsun sen be adam ya?
Sizin eski topçu neler yapıyor?
Çok iyi pas. Batshuayi. Attın mı? Batshuayi. <laughs> Üç. Kaç kaç?
Batshuayi offside'daydı.
<laughs> üç bir mi? Lolo ellerimizle söylenmedi.
Ya yeter Icardi ya.
Çok güzelsiniz ya. Hadi Batman. Batman. Onun en sevdiği topçu.
Batshuayi.
Baba ben buradayım diyor ya. Baba ben buradayım diyor ya.
Batshuayi.
Nietzsche'yi desene bana.
Tam sevineceğim.
Çektirme! Ya çektirme! Yeter! Ya harbiden yeter ya! Bir av düşmanı gidiyor, öbürü geliyor. Diğeri duruyor, öbürü durmuyor. İyi, diğeri tam çıkmış, nefes alacağız. Belki iki iki olacak. Allah'ın belası. Puh!
Lan!
Yeter be kardeşim. Bir de Batshuayi attı. Bir de Batshuayi attı. Bir de bu adam gol attı. Ya bırak abi ya. Ya bırak ya. Yeter be.
Ya bomboş, başlayı bomboş. Defans nerede Allah aşkına ya? Defans nerede Allah aşkına ya? Gerizekalılar ya. Ya buna gol attırdılar ya. Ya Okan var ya Okan. Maçı verdin Okan ya.
Hayır.
Gol.
Hayır. Hayır ya. Hayır ya.
Abi adamların yedekleri de iş yapıyor ki yani.
Niye söylenmedi hiç alıyor?
Ben bir şey diyemeyeceğim. Çok bomba. İki, niye iki kişi mesela Samsun'da?
Abi o kap.
Ya araya bıraktı Batshuayi bu. üç oldu. üç oldu. Anasını satayım üç oldu. Adamların forveti bak ne güzel köşelere vuruyor. Görüyor musun yani ayak üstü ayak içi fark etmeksizin. Bizim En-Nesyri ile Dzeko olsa o adamın üstüne vurur. Dzeko zaten hep üste vuruyor.
Eyvah.
Çok bekledik gol.
Bitti ya, maç bitti. Bunlarda da şaka gibi arka... Lan bir bitmiyor bunlar ya. Abi.
Ya abi Osimhen çıkıyor, Icardi giriyor, Icardi çıkar, Batshuayi girer.
Bitmiyor arkadaşım, bitmiyor ya.
Ya Muslera her defasında aynı şey ya. Vazgeç olmuyor. Yani zaten başarılı olsan bunda şimdiye kadar olurdu. Köşe seçmesi.
beş gollü mücadele. Duraklama anları Rams Park'ta.
Bennacer geldi. Vurdu gol! Ters köşe dön Samsun.
üç iki oldu.
Allah'ın adaleti. Faulden gol atan takıma bir gol at. Bir gol daha.
üç iki oldu. Galatasaray birazdan Galatasaray dörde atacak.
Gir bak şuna. Gir bak, gir bak.
Galatasaray birazdan dörde atacak.
Hadi lan Muslera. Of, son yedi dakikayı böyle gereksiz bir stres stresle çekeceğiz ya.
Keşke. Hadi.
Keşkene, keşkene.
Keşke üçüncü golü atmasaydınız da iki iki olsaydı.
beş gollü mücadele.
Alakasız bir şekilde şimdi ya
Kandırmayacaksın. Lan Salah'tan bir üç üç olmaz mı? Galatasaray yaptı bunu bu sene ya. Salah'tan ama Jelert falan da soktu bak. Hadi lan Samsun.
Ben de rahat maç yani tam ne zaman rahatladım desem bir sıkıntı çıkıyor, anlamıyorum ya.
Yalnız artı yedi verdi ama onun ona kadar uzaması lazım. Çünkü seksen sekizde falan penaltı pozisyonu oldu ancak.
Evet, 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 aynen. Git sevin sevin utanmazlar. Bir şey söylemeyeceğim abicim. Hayatımda ilk defa Galatasaray'ın yediği şu gollere ben sevinmiyorum. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yine söylüyorum. Faul var. Normalde evet penaltı ama abicim devamında üç tane şut çekmişsin kaleye ya. İlla gol olmasını mı bekliyorsun?
Ama üç iki ya. Daha yedi dakika var gerçi ama üç iki ya. Şu maç iki ikiye dönebilirdi ya. Şu maç iki ikiye dönebilirdi ya.
Ne değişti şimdi? Dümenden penaltı.
Yok be, penaltı yok.
Bedavadan gol iş iş. Kendi engelini kendi yere atıyor kendini ya. Şuraya bak. Yakın açı verin, yakın yakın yakın. Yakın açı verin şunları ya.
Mantık ya, saçma falan.
Penaltı.
Yes.
Olur mu?
At lan onu.
Gol.
Lan Bennacer.
Gol ama.
Ama
Abi aslında beş dakika var biliyor musun?
Şansı yaver giderse Samsun'un atar. Onun harici zor.
Neden olmasın? Neden olmasın?
iki oldu Samsun. üç iki oldu. O değil de Muslera, bak şunu da yorumu yapacağım. Muslera acayip itiraz ediyor. Yani bilmiyorum, bir kaleci, herhangi bir kaleci, bak bu Livakovic falan da değil. Herhangi bir Süper Lig'den bir kaleci herhangi bir hakeme bu kadar itiraz etse.
Ya!
Oldu mu?